Robert Boyle, 1627 ve 1691 yıllarında yaşamış İngiliz bir bilim adamıdır ve modern kimyanın kurucularından biri olarak kabul edilir. Boyle, özellikle gazların özellikleri ve davranışları ile ilgili bir dizi deney yaparak kimya ve fizikte birçok ilerleme kaydetti. Bu çalışmaları Boyle Kanunu olarak bilinen, basınç ve hacim arasındaki ilişkiyi tanımlayan temel bir fiziksel yasa ile sonuçlandı. Boyle, aynı zamanda bir Hristiyan olduğu için doğa felsefesi ve din arasındaki ilişki konusunda da düşünceleri vardı. Boyle, Tanrı'nın evrenin yaratıcısı olduğuna inanıyordu ve doğa kanunlarının bu yaratılışın bir parçası olduğuna inanıyordu. Bu nedenle Boyle bilimsel çalışmalarını Tanrı'nın